Bilginin Yeri kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere L G S İngilizce için en çok işinize yarayacak kaynakları tanıtacağım. Hangi kitaplarla daha verimli çalışabilirsiniz? Hangileri sizi gerçekten sınava hazırlar? Bunları konuşacağız. Haydi hemen kolay kaynaklarla başlayalım. Tammat'ın Fast and Smart kitabını öneriyorum. More and More'un Worksheets Book kitabını öneriyorum. Bir de Shelby'nin Reference Book kitabını öneriyorum. Üç kitabı da almak zorunda değilsiniz. Eğer İngilizce düzeyiniz başlangıç düzeyindeyse buradaki kaynaklardan bir tanesi veya iki tanesiyle başlayabilirsiniz. İngilizce durumunuz iyi ise bu basamakları geçerek diğer orta kaynaklarla ilerlemekte fayda var. Peki ne var orta kaynaklarda? Hyper English'in Textbook'u, Shelby'nin Workbook'u, More and More'un Find the Best Textbook'u, Shelby'nin Textbook kitabı var. Bir de More and More'un set halinde satılan Practice Book serisi var. Bu kitabın da içerisinde Practice Book kitabı, Revision Test ve küçük bir sözlük kitapçığı bulunmakta diyorum. Ve geçelim zor kaynağımıza. Zor kaynak olaraktan ben bir tane sadece Bilfen'in Protest Soru Bankası'nı öneriyorum. Piyasada elbette diğer kaynaklarımız falan da var. Onlar kötü demiyorum. Buraya almadım diye onlar kıymetten düşmüş durumda değil. Kesinlikle onları da çözmekte fayda olabilir. İngilizce için bu kaynağı da çözerekten süreci tamamlama ihtimalinizin kuvvetli olduğunu söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Peki İngilizce özelinde kelime kaynaklarına ihtiyacımız var. Burada More and More'un Word the Best kitabıyla Shelby'nin Keywords kitabı bizim karşımıza çıkıyor. Eğer kolay ve orta kategoride More and More tercih etmişseniz burada Shelby'yi almanızı öneririm. Yok diğer kolay ve orta kategoride Shelby'yi tercih etmişseniz More and More'u almanızı tavsiye ederim. İki kaynağı birden almanıza gerek yok. O kadar çok vaktiniz de olmayabilir İngilizce için diyorum ve hemen olmazsa olmazımız deneme sınavlarına geçiyoruz. Shelby'nin deneme sınavları var. Bunu öneriyorum değerli arkadaşlar. More and More'un The Greatest denemeleri var. Bir de StartFen'in yansıma denemeleri var. Ayrıca çantanın da kazanım sıralı denemelerini çözmekte fayda olduğunu söylüyorum. Umarım bu kaynak önerileri sizlere faydalı olmuştur. Siz de kullandığınız kaynakları yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni paylaşımlardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. L G S iki bin yirmi altı tayfa.